Seçme yok. Seçme yok. Şimdi ben size böyle söyleyeceğim. Bu e, Gagauziya'da bir Bulgar okulu vardı. O da Başköy'ünde, Kirsova'da. Orada seçmeliydi. Ama bugünkü başkan Çadır'da lisey, Guboglu Liseyine koydu bir Bulgar direktör. Da orada diil ani seçer, orada zorla işleyorlar Gagauzlar, neçin size lazım Gagauz dili, Bulgar dilinä geçin, onnar işleerlär. Büün Gagauziyada zorlan üç küüdä bulgar okulu var. Bölä lääzım sölemää. Diil ani seçerlär, seçtirerlär. Seçtirerlär. Diil salt bulgarca. Şindi romence okul açtılar Komratta. Komratta romence liţey açılêr. Rumıniya verdi para, Gagauziya Halk Topluşu istämedi vermää, orada lääzımdı beş milyon ley versinnär yedek olarak. Ama hükümet verdi, zorlan büün Komratta romen liţeyi kurdular, hem gagauzları aldılar, hem gagauzça üüretmeer. Bu devlet politikası. Taa Kişinövdan hem büün Gagauziya başkanın politikası bu. Gagauz halkı kendisi seçmeer. Ona zorlan seçtirerlär. Bunu lääzım ii biläsiniz, annayasınız. Şindi üç devletin büyükelçisi burada var. Türkiye hariç. Türkiye sade yardım eder. Okul yapêr, lise yapêr, kreş yapêr, hastane yapêr, binaları remont yapêr. Türkiye gelip para verer. Yardım eder. Ama Romaniya, Bulgariya ve Rusiya burada politika oyunu oynêêr. Rusiya kullanêr, hristian olduğumuz Rusiya geler, verer bin leylik, iki bin leylik kliseyä bir yardım. Bütün e, Gagauziya başkanın bütün e, siteleri, bütün radyo ve televizyon baarêr. Rusiyadan bu kadar yardım geldi. Rusiya saa olsun, Rusiya saa olsun. Bulgaristan, e, Bulgaristan zaten yapıyor. Geler, e, pasaport verdi hepsinä, bilersiniz. Kim istedi almaa. Ondan sora e, Bulgar okullarına, universitetlerinä, Taraklıda universitet açtı, burada agitaţiya yapêr. Ama e, Bulgar karışmêêr Gagauzun, e, demeer Gagauza, sän bulgarsın.
Bulgar, bän söleyim, Bulgariya devletini, Bulgariya büyükelçiliini söleyim. Demeer bunu. Hem dä demeer, hadi gel seni bulgar yapayım. Demeer. O yapêr, ne yapêr? Rusiya deer, великий русский язык, rus dilisiz siz git, bir yerä gitmeyeceniz, büyük rus dili, büyük Rusiye sizi bekleer. Ve her rus burnusunu sokêr. Romaniya alttan girdi, başkanı koydu. Bugünkü başkan, Rumıniyanın başkanı. E, bugün bütün her erä kendi elini koydu. Bu kadar. Kalan hiçbir ülke burada e, oyun yapmêêr. Amerikanın geopolitik oyununu bän karışmêêrım, bilmeerim. Ama bän söleyim sade onun ne e, dokunêr gagauzlara. Hem tabii ki urgulêêrım, diil ani bütün candan, ürektän. Saa olsun Türkiye Cumhuriyeti, saa olsun Türkiye Cumhurbaşkanı. Ani yardım ederlär da brakmêêrlar bizi yalnız. Brakaydılar, bizi bir çoktan yuttuydular, bitirdiydilär. Saa olsun Türkiye Kişinöv Büyükelçiliği hep yanımızda. Şindi Komratta konsolosluk açıldı. Başka türlü bittiydik. Ee, hepsi yukarıdan inmä. Halkın hiç umurunda diil. Bayraa Rusiyanın, günü Rusiyanın, halk aaçlıktan ölmä durumuna geldi. Bunnar gelerlär e, P R akţiya. Siz bilersiniz, bugünkü başkanımız pek P R sever. Yukarıdan geler, bunu yapacez. İnsannarı çıkarêrlar sokaa, Covid'ä bakmadan toplêêrlar tepeylän. Annêêrsınız mı? Sora da herdä selfilär, selfilär, selfilär. Bunnar hepsi yukarıdan yapılêr. Covid durumu bugün Moldova, Moldova diyeyim, Moldovada otuz beş bini geçti bu toplam sayısı. otuz beş bini geçti. Gagauziya bin dokuz yüzä yaklaşêr. Ama bu ofiţial olarak, bän sanêrım, ani Gagauziyada da, Moldovada da taa çok var, ama onnar üzä çıkmêêr, çünkü test yapıldıı kadar belli oldu. Ama e, gittim Çöşmäküüyünä, hepsi söleer, ani yüzdä sekseni hastalanmış, geçirmiş. Tülüküüdä hepsimiz hastalandık, geçirdik Kazayak. Hep ölä Kıpçak, hep ölä Çadır yanêr, Kongaz yanêr, Komrat yanêr. Durum pek kötü. Pek kötü. Ölän var. dokuz yüz, bütün Moldovada dokuz yüz, e, neydi şindi bakacez.
dokuz yüz seksen bir kişi. Bütün Moldova'da tatili başladı. Ama statistika neye göre? Ben sayayım hani e, ölen ya da hastalanan kişilerin sayısı bir şey göstermiyor. Bu sadece sıfır. Anlıyorsunuz? Önemli olan insan bizde nasıl yapıyor Moldova'da? E, hepsine ştraf koyuyorlar. Maskasız gidersin ştraf. E, top. Size örnek. elli kişiden ziyade toplanma olmaz, öyle mi? Kanon mu? Kanon mu? Siz toplansanız size ceza. Dün Moldova Başbakanı yaptı oğlun düğününü. Yüzden ziyade kişi toplandı. Şimdi bu kanonu ezmek mi? Olsaydı onlara var nicä, halka da yok nicä. Durum bu.